Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Fenerbahçe kariyerinin ikinci bölümüyle birlikte karşınızdayım. Bugün çok önemli maçlarımız var. O maçları size takvim üzerinden göstermek istiyorum. Öncelikle bir tane dostluk maçı yapalım. Fatih Karagümrükspor maçı. Bir de Yunanistan'dan Olympiakos ya da AEK'le. Önemli maç. Kulüp Brugge maçı var. Şampiyonlar Ligi elemeleri bizim için önemli. Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyoruz. Karagümrük maçında Mikautadze oynasın. Bruma üstte oynasın. João Mario Ferdi Kadıoğlu yerine oynayamıyormuş. Usay orada oynar. Zalai daha iyileşmedi. Maç kadromuz bu. Ya da İrfan Can Eğribayat da oynasın. Maç kadromuz bu şekilde, maça geçelim. Maçımız başlıyor. Karagümrükspor maçı. Hazırlık maçı. Mikautadze 1-0 yaptı. Valencia sarı kart gördü. Ferdi'yi şurada deneyelim. Mert Hakan Yandaş girsin. Batshuayi girsin. Rossi girsin. 2-0 Ferdi. Rakibimizi 2-0 mağlup ettik. João Mario maçın adamı seçilmiş. İyi bir transfer oldu bence. İyi de performans gösteriyor. Seneye oyuncuyu iyi bir fiyata satabiliriz. Altyapıdan oyuncu aldık. Bu arada kiraya verdiğimiz oyuncular kim? Marvin Berisha var. Samatta. Berisha seneye iyi para getirir. Diğer oyuncular da pek önemli değil açıkçası. AEK'le hazırlık maçı. Batshuayi bu sefer ilk 11'imizle çıkacağız. Rossi oynasın. Ferdi burada oynasın. Maç kadromuz bu şekilde, maça geçelim. Maçımız başlıyor. İlk 11 ile çıktık maça. Batshuayi 1-0 yaptı. Lincoln 2-0. Rossi yerine bir kanat oyuncusu alınmaz aslında da. Osayi girsin oraya. Batshuayi attı. Batshuayi hat-trick. Batshuayi, Miki Batshuayi bu sene performansı bizim için çok önemli. Şu ana kadar iyi bir performans yapıyor. Lincoln de öyle. Bir gol 2 asist yapmış Lincoln bu maçta. João Mario nasıl oynamış? Yine 10 ratingle oynamış. Gerçekten perfect transfer.
Kulüp Brugge'la maçımız var. Antrenman yapıyoruz o maç öncesi. Yedek takımdakiler nasıl gelişiyor? Ethan Navarre gelişim gösteriyor. 91 potansiyeli var. Cancelo gerçekte olduğu gibi Bayern Rodri'ymiş. Bu Cancelo değilmiş. Önüne 5. Türkiye'de yapılan transferlere bakalım. Türkiye Süper Lig en pahalı Joao Mario. Beşiktaş Efe Tatlı'yı almış. Levin'i falan da biz aldık. Lopyanist'e almış Beşiktaş 6 milyona. Adana Marco bir şey almış. Kulüp Brugge maçı geliyor. Musay rotasyon. Sangare'de rotasyon. Biri Ferdi'nin, biri Joao Mario'nun rotasyonu olacak sene içerisinde. Maç kadromuz bu şekilde. Attila Szalai de geldi hatta Hendiket'in yerine Attila Szalai oynasın. Bir de şu rollere bakmak istiyorum. Takım kaptanı, bir dakika. Altay girsin. Altay'ı unutmuşuz. Takım kaptanı Altay, penaltıcı Batshuayi olsun. Serbest vuruşçumuz Valencia olabilir. Köşe vuruşçu Rossi olsun. Ve maçımıza geçelim. Kulüp Brugge maçı, evimizde oynuyoruz. Çok önemli bir maç. Şu ana kadar gol sesi çıkmadı. Rossi kötü oynuyor. Buruma girsin. Şöyle yapalım, hatta Valencia o taraftan zorlasın. Mert Hakan Yandaş oyuna giriyor. Batshuayi 1-0. Mert Hakan Yandaş 2-0. Rakibimiz Kulüp Brugge'u 2-0 yeniyoruz. Daha fazla da farkı açabilirdik sanki. Rossi'nin tarafında bir sıkıntı var gibi duruyor. Kulüp Brugge ikinci maçı ilerleyelim. Serbestlerden bir oyuncu bakacağım. Şöyle yapalım. Guilherme falan var ama pek işimize yaramaz. Transfer listesinde olan oyuncu var mı? Şöyle yapacağım. Şöyle kanat.
İşimize yarayan bir oyuncu yok gibi. Listede olmayan ve 12 ay içerisinde sözleşmesi bitecek oyuncular Musa var. Cenepo, Kent. Şu Nelson'u almak istiyorum açıkçası ama çok pahalı. Boharges. Bu da iyi oyuncu. Hızlı bir oyuncu arıyoruz. 85 koşsun en az. Şu Asano iyi görünüyor ama <clears throat> biraz da genç olsun oyuncu. Veri Marti Fernandez 3 milyon. Şöyle karışık sayılar yazalım, kafalar kaçsın. 3600 vermiş Hellas Verona. Ben 3700 vereceğim. 4'e çıktı, 4250'ye kapatırız gibi. Kapattık. 13,5 milyon euro maaş alacak. Geleceğe de yatırım yapmak lazım. Kulüp Brugge maçı öncesi bir antrenmanımız var. Antrenmanımızı yapıp maça geçelim. Serdar Aziz ve Levin Üstünalı sakatlandı. Ne yapacağız şu an? Bilemiyorum. Ara oynasın. Emre Mor yedeğe girsin. Mert Hakan Yandaş'la başlayacağız. Maçımıza geçelim. Maç başlıyor. İlk maçı 2-0 evimizde yenmiştik. İyi başladık gibi ama şu ana kadar golü bulamadık. Rossi yine sıkıntıda. Bruma girsin. Emre Mor girsin. Bir de Mikautadze'yi oynatacağım. Lincoln'e girsin. Şu ana kadar hiç gol yok. 11 isabetli şutumuz var. Lincoln attı. 1-0 yeniyoruz rakibimiz ve turu atladık. Şu iş biraz sıkıntı gibi ama. Çok şut çektik. Ama golü bulamadık. Bir tane atabildik sadece. Elemelerde Dinamo Kiev'le eşleştik. Fenerbahçeliler sevmez. Gerçek hayatta karşılaşmışlardı bu sene. Hem grupta hem de Şampiyonlar Ligi elemelerinde. Harris Reed 27 yaşında olmasına rağmen hala gelişim gösteriyor.
Tesisler. Evet, kulüp bölgesini geliştiriyorum. Bize daha fazla bütçe vermesi için. Sivasspor maçı. Önemli bir maç. Rossi iki maçta da çok kötü oynadı. Yeni aldığımız oyuncuyu A takıma koyalım. Kimin yerine oynayacak? Pedrinho yerine oynasın. Yedekte Emre Mor. Buruma oynayacak maç 11'de. Lincoln oynasın. Levin geri döndü. Böyle maça başlayalım. Süper Lig'deki ilk maçımız Sivas deplasmanındayız. Batshuayi 1-0. Ligdeki ilk golümüzü Batshuayi attı. 3-0 öndeyiz. Valencia çıkacak. Yeni transferimiz oyuna giriyor. Buruma iyi oynamış orada. Böyle devam edelim. 3-0'lık bir skorla 4-0 oldu. Batshuayi hat-trick. Miki Batshuayi lige iyi başladı. Asistler Buruma, Lincoln. Yine oyuncumuz da kötü bir rating almış. Galatasaray 3-1 yenmiş. Şu anda avarajda lideriz büyük ihtimalle. Tesisler daha yeni gelişti olarak gösteriyor. Osayi Samuel Dinamo Kiev maçında oynamak istiyormuş. Forma şansı verelim Ferdi Kadıoğlu yerine. Yine kadromuz bu şekilde. Dinamo Kiev maçına geçelim. Maç başlıyor. Evimizde oynuyoruz yine ilk maçı. 1-0 Batshuayi. Buruma. Rossi girsin. Mert Hakan Yandaş. Sangare girsin bir de. Mario yorulmuş. 1-0'lık bir skor. Ve galibiyet geliyor. 2 Batshuayi. İyi bir performans sergiliyor şu ana kadar. Ama kanatlarda pek bir verim alamıyoruz. Gol açısından. Rangers Kopenhag'ı 5-0 yenmiş. Giresun maçı var. Önümüzde Giresun ilk maçını kazanmış. Oyuncularımız gelişiyor.
Giresun maçı öncesi bir rotasyona gitsek mi? Gidelim bence. Lincoln yerine Mert Hakan Yandaş oynasın. Rossi oynasın. Osayi dursun. Mario yerine Sangare. Batshuayi yerine Miko Tatse ile başlıyoruz. Maçımıza geçelim. Maç başlıyor. Giresunspor maçı. Rotasyona gittik. Kaleye isabetli şutumuz yok. Miko Tatse 1-0 yaptı durumu. Enver Valencia yukarı gitsin. Ferdi oyuna girsin mi? Girmeye gerek yok. Ya da şu oyuncumuzu deneyelim burada. Fernandez'i. 1-0 yeniyoruz rakibimizi. 2-0 Mert Hakan Yandaş atıyor. Giresun'u 2-0 yendik. Yeni transfer Fernandez de kötü oynamamış. Galatasaray berabere kalmış. İyi bir skor bizim için. Şimdi Kiev maçı. Batshuayi girsin. Bruma oynayacak. Ferdi Kadıoğlu, Joe Mario, Serdar Aziz'i de oyuna süreceğim. Henrique de pek kötü oynamadı ama Serdar Aziz'in fiziksel özellikleri daha iyi. İlk maçı 1-0 yenmiştik. Deplasmandayız. Mutlak galibiyet istiyoruz. Lincoln'le başlayacağım, hatta vazgeçtim. Maça geçelim. Maçımız başlıyor. Deplasmandayız. Buruma 1-0, Batshuayi 2-0. İyi başladık maça. Buruma şuraya gelsin. Yeni transferimiz Fernandez ve Mert Hakan Yandaş oyuna girdi. Batshuayi 3. Bir gol daha gelir mi? Gelmedi ve 3-0 yeniyoruz. Toplamda da 4-0'lık bir Dinamo Kiev galibiyeti. 2 Batshuayi'den. Kura çekiliyor. Bu hangi takımmış ya? Rusya'nın bir takımı herhalde. Bütün oyuncular Rus. Biz bu gruba eşleşmişiz. İkinci olarak çıkma şeyimiz yüksek bence. Buradan da Juventus ya da Atletico Madrid'le eşleşiriz. İkinci çıkarsak. Trabzon maçıyla bölümümüzü sona ereceğiz.
Sivas elendi. Antrenmanımız var. Trabzonspor maçı öncesi Trabzon maçına geçiyoruz. Trabzonspor maçı başlıyor. Evimizde oynuyoruz. Galibiyet istiyoruz. Lige 3'te 3 ile başlayan tek takım olacağız eğer galibiyet alırsak derken Hamşik. Mert Hakan girsin. 1-0 mağlup biz şu anda Trabzon'a karşı. 2-0, 2-1 maalesef kaybettik. Bölümümüzün son maçında kaybetmemiz kötü oldu. Bir sonraki bölümün devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.